Buraya. Gel, gel hanım abla gel. Heh. Nasıl? Evet, El Gazali gel. Programda olmadığı halde kendisi Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a sevgisini dile getirmek için bize başvurdu. Biz de onun isteğini kabul ettik. Buyurun.
Sevdim seni hep canlara canan diye sevdim. Bir ben değil alem sana kurban diye sevdim. Mahşerde nebiler bile senden medet ister. Gül yüzlü melekler sana hayran diye sevdim. Sevdim seni, sevdim seni, sevdim ya Habiballah. Bildim seni, bildim seni, bildim ya Resulallah. Aşkınla buhurlan gibi tütmedi bu kalbim. Sensiz bana cennet bile hicrandır efendim. Doğu kalbime bir lahzacık ey nuri dilara. Aşkını gönül derdime dermandır efendim. Ta arşa çıkar her gece aşıkların ahı. Asilere lütfün yüce fermandır efendim. Sevdim seni, sevdim seni, sevdim ya Resulallah. Bildim seni, bildim seni, bildim ya Resulallah.
Sallu ala seyyidina Muhammed.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki: Min eşeddi ümmeti li hubben nasun yekununa ba'di yevedde ahaduhum lev ra'ani bi ehlihi ve malihi. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Benden sonra bir takım insanlar gelecek ki onların her biri beni görebilmek uğruna ehlini ve malını vermeye can atarlar. Ehlimiz, anamız, babamız, ruhumuz ve canımız sana feda olsun ya Resulallah.
Tekbir! Allahu Ekber. Tekbir! Allahu Ekber. Muhammed Rehber. Allahu Ekber. Muhammed Rehber.
Şimdi de Türkiye'den davetimizi kırmayıp buralara kadar gelen çok değerli hocamız, değerli kardeşimiz, araştırmacı yazar Muhammed Ali Gönül kardeşimizi konuşmalarını yapmaları için mikrofona davet ediyorum. Lütfen arkadaşlar oturalım, hocamızı dinleyelim. Bakınız hocamız Türkiye'den buraya kadar bizler için gelmiş. Lütfen. Dışarıdaki arkadaşlarımız da gelsin. Allah razı olsun. Ondan sonra inşallah namaz molası vereceğiz.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin emin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmain. Hepinizi Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketiyle selamlıyorum. Böyle bir programı düzenlediği için emeği geçen ve bu uğurda az veya çok fedakarlıkta bulunan herkese canı gönülden muhabbetle şükranlarımı sunuyorum. Allahu Teala ecrinizi zayi etmesin. Ama bak, ben iki kelimeden bahsetmek istiyorum. Birinci kelimemizin adı inşa, ikinci kelimemizin adı ihya. Bu iki kelimenin hangi süreçten geçtiğini ve Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında nasıl neşv-i neva bulduğuna dair birkaç kelam etmek istiyorum. Bu vesileyle dikkatinizi çekmek istiyorum ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın mesajını Cafer bin Ebi Talib'in Necaşi'ye karşı söylemiş olduğu sözlerde bulduğumu beyan etmek istiyorum. Bakınız arkadaşlar, Cafer bin Ebi Talib Necaşi'ye şunları söylemişti. Demişti ki, biz cahiliye halkından bir kavimdik. Putlara tapar, ölü hayvan yani leş yerdik. İçimizde güçlü olanlar güçsüzleri ezerdi. Sıla-i rahmi terk ederdik. Yüce Allah içimizden kendisini bildiğimiz soyu, sopu, doğruluğu ve kemal sıfatlarıyla bilinen peygamberi bize gönderdiği zaman o bize bir ve tek olan Allah'ı anlattı. Tevhidi anlattı. Bir ve tek olan Allah'ı anlattı.
Bizi putlara tapmaktan men etti. Bizi doğrulukla tanıştırdı. Komşuya vermeyi, hakkına saygı duymayı ve sıla-i rahmi terk etmemeyi bize tavsiye etti. Haramı ve helalı beyan etti. Fakat kavmimiz bizimle onun arasına girdi. Biz de sana geldik. Şimdi söylemiş olduğumuz şu sözler Hazreti Cafer, Allah ondan razı olsun, dilinden dökülen bir tablodur. Yani müşrik yapının, müşrik devletin ve müşrik toplumun bir portresini çiziyor. Bu portrede acaba günümüzle kıyaslayabileceğimiz, günümüzle örtüşebilen unsurlar var mı diye size havale edersem herkes mutlaka muhakemesini yapacaktır. Boşuna söylenmiş olan sözler değildir. Çünkü zaman, mekan ve benzeri durumlar değişebilir. Lakin toplumların yapısı bu şekilde İslam'dan uzak bir hal aldığı zaman üzerimize düşen şey, ey peygamber sevdalıları, üzerimize düşen şey bu gidişatı değiştirmeye çalışmak ve buna yönelik faaliyetlerde, buna yönelik etkinliklerde, buna yönelik adımlar atmaya doğru girişimlerde bulunmalıyız. Dolayısıyla ben peygamber sevdalılarını tebrik ediyorum. Peygamber sevdalıları Allah'ın davasını, Allah'ın dinini, Resulullah'ın muhabbetini ve sevgini aleyhissalatu vesselam'ın evlere hapsolmaktan, sadece camilerde anılmaktan kurtarıp böylesi yerlere, sokaklara ve meydanlara insanları dökerek, dünyanın bu gidişata dikkatini çekerek bu tür hayırlı etkinliklerde bulunma gibi bir görevle kendilerini yükümlü saymalarından dolayı Allah payidar kılsın diyorum. Allah payidar kılsın. Hazreti Cafer'in söylemiş olduğu tespit için Durmadan adım atan vasat bir ümmet, hayırlı bir ümmet ve bu ümmetin hayırlı davetçileri. Öyleyse biz o tablo içerisinde nerede konuşlandığımızı, görevlerimizin ve sorumluluklarımızın neler olduğunu bilmekle mükellef olduğunun idrakindeyiz. Eminim, eminim bu idrak bize bunları yaptırıyor. Bu idrak bizi buralara çektiriyor. Ne diye dört bir yandan Avrupa'nın buralara gelelim? Benim için mi? Hocamız için mi? Başkası için mi? Ortak paydamız olan Resulullah Aleyhisselatu Vesselam mevzu bahis olunca şahıslar üstü bir şahsiyet elbette bizi muhabbetiyle buraya çekecektir.
Salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed.
Dolayısıyla biz Resulullah'ın muhabbetiyle, Resulullah'ın önderliğiyle aleyhissalatu vesselamın ve onun bize göstermiş olduğu doğrularla donanmalı, o doğrularla kendimizi, ailemizi, toplumumuzu, içinde yaşadığımız mekanı gülizar etmeliyiz. Bakınız, bir papaz şöyle söylüyordu. Ben gençken dünyayı değiştirmek istemiştim. Gençken dünyayı değiştirmek istemiştim. Bu uğurda mücadele ettim. Fakat baktım ki ben kim, dünyayı değiştirmek kim? Sonra dedim ki hiç olmazsa içinde yaşadığım şu ülkeyi değiştireyim. Ve böylece mücadele ettim. Baktım ki bu da beni aşıyor. Öyleyse içinde bulunduğum şu şehri ıslah etmek için uğraşayım. Bunun için didineyim dedim. Bunu da yapamadım. Hiç olmazsa aileme sahip olayım dedim. Yine yüz üstü döndüm. Sonra anladım ki marifet kendimi değiştirmekteymiş. Şayet ben değişmiş olsaydım ailem de değişirdi. Ailem bir numune, imtisal olduğundan dolayı şehrim de değişirdi. Memleketim de değişirdi. Dünya da değişirdi. Meğer ben yanlış bir metot izlemişim. Meğer ben bir ekmeği bir defada yutmayı hedeflemişim. Lokma lokma değil, sindire sindire değil. Öyleyse ey peygamber sevdalıları, Kendinizden, ailenizden, çevrenizden, şehrinizden, bulunduğunuz memleketten ve dünyaya mesajınızı vermekten vazgeçmeyin. Vazgeçmeyin ki bu nebevi bir metottur. Suya attığınız bir taş misali halka halka büyüyen ve halka halka giden nebevi bir metottur. Bundan vazgeçmemek lazım. İşte ben başta bir kelimeden bahsetmiştim ya, inşa demiştim. İnşa. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam inşa sürecini Mekke'de başlattı. Mekke'de bir kişi olmasına rağmen demedi ki benim ticaretim çok, uğraşım fazla, hem ben bir kişiyim, ne yapabilirim? Böyle atalet göstermedi. Ve Allah'a tevekkülle davasına başladı. Nefsinden, eşinden, çocuklarından, ehlinden, arkadaşlarından, şehrinden ve davası halka halka bir inşa sürecini başlattıktan sonra bir de baktık ki karşı çıkışlar oldu. Ebu Cehiller karşı çıkıyordu. Ebu Lehebler, amcası karşı çıkıyordu. As bin Vailler, eşraflar, zenginler karşı çıkıyordu. Neden karşı çıkıyorlardı? Çünkü çıkarları zedelenmişti. Çünkü Mekke'deki yapıda öyle bir menfaat ilişkisi vardı ki putlar ve çıkar arasındaki ilişkide o eşraf takım, o mele, o mutref olan takım istemiyordu. Bir insanın la ilahe illallah demesini istemiyorlardı. Sanki Ebu Cehil Resulullah Aleyhisselatu Vesselam'ın son peygamber olduğunu bilmiyor muydu? Elbette biliyordu. Sorulmuştu ona, denilmişti. Gerçekten Muhammed peygamber mi? Evet, evet, o bir peygamberdir diyor. O bir peygamberdir. Ama biz onu asla kabul etmeyeceğiz. Neden? Çünkü diyordu, Biz yıllarca Haşimoğullarıyla boy ölçüştük. Haşimoğulları hacıların hizmetini görmekte, sulamada, yemek vermede ve benzeri durumlarla biz onlarla at başı olduk. Hizmette birbirimizle yarıştık. Ama şimdi Haşimoğulları diyor ki bizden bir peygamber var. Biz gidip nereden bir peygamber bulalım? Onun Allah'ın son Resulü olduğunu biliyorlardı. Biliyorlardı. Fakat buna güç yetiremeyeceğini, bunun menfaatlerini zedeleyen ilahi ve tevhidi bir hareket olduğunu bildiği halde bu çıkarları zedelenmesin diye bile bile inkar ediyordu. Bile bile. Şimdi Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın böyle bir durumda ve böylesi bir ortamda adının anılması, onun anılması, onun anlaşılmaya çalışılması nedendir? Anlayabiliyor muyuz? Niçindir anlayabiliyor muyuz? Bazılarının, bazı eşrafın ve bazı ileri gelenlerin, melelerin, mutrafların çıkarları zedeleniyor. Zedelendiği için de anılmasına taraf değildirler. Anlaşılmasına taraf değildirler. Fakat biz onun Allah'ın bir peygamberi olduğunu biliyoruz. Muhammedun beşerun la kel beşer bel huve kel ya'kutu beynel hacer diyordu şair. Muhammed aleyhissalatü vesselam insanların içinde bir insandır ama insan gibi değildir. Tıpkı